Merhaba. Bilmem size de oluyor mu ama bana olduğu zamanlar çok oldu. Diyorum ki yaşadığım en büyük mutsuzluklarda, sıkıntılarda bile Rabbim bana bir çıkış kapısı araladı. Ben o kapıdan her zaman hasarlı da olsa çıkmayı başardım. Demem o ki sizler de hiçbir zaman ümidi kesmeyin. Yüce Allah'tan, Yüce Allah'ın size yazdığı o güzel gelecekten. Şimdi Korku isimli bir şiirim vardı. Onu okurken bunlar aklıma geldi. İsterseniz oradan bir kıtayı okumak istiyorum size. Sakın bizi büyük pişmanlıklar bekliyor gibi yıllar bekliyor olmasın. Sakın karanlık dünyamızı daha da karartan senin gidişine sebep benim ümitsiz bekleyişime o çok meçhul güneş batıp gitmiş olmasın. Dilerim hiçbirinizin güneşi hiçbir zaman batmasın. Dilerim en güzel, en şahane olaylar sizi bulsun. Hoşça kalın.